Çok teşekkür ediyorum. Sayın rektörlerim, STK başkanlarım, kıymetli hocalarım, birbirinden değerli seyitlerim, öğrencilerimiz ve Ehl-i Beyt aşkı olan kardeşlerim. Sempozyuma hoş geldiniz. Bu sempozyumu düzenleyen Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörü Seyit Nevzat Tarhan'a ve Tarih Anabilim Dalı Başkanı Uygar Hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Konuşmama geçmeden önce derneğimizin kısa tarihçesini ve kuruluş amacını sizlere tanıtmak istiyorum. Derneğimiz 2014 yılında İstanbul Başakşehir'de kurulmuştur. Kuruluş amacı sahte seyitli ve istismarlı önlemek, gerçek seyitleri de kayıt altına alarak almaktır. Kuruluşundan bugüne kadar bana her türlü maddi ve manevi desteği sağlayan Genel Başkan Yardımcılarından tarihçi ve ilahiyatçı Seyit Şeyh Abdülbaki Zeydi'ye, Bursa Bölge Başkanımız Emir Sultan ailesinde Ebu Turab Vakfı Başkanı Psikolog Doktor Seyit Sabahattin Düme'ye ve SİSER Genel Müdürü, Kulak Cihazları Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Seyit Mehmet Emin Zerraki'ye ve Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Seyit Nevzat Tarhan Bey'e ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Şimdi değişen dünyada peygamber ahlakı ve Ehl-i Beyt irfanı, İslamiyet'in birlik ve beraberliğini sağlamak için dernek olarak gerekli reçetemiz değerli kardeşlerim. İslam aleminin daha güçlü hale gelmesi için bütün İslam mezhepleri birbirlerinin değerlerine dil uzatmadan kardeşçe birlik ve beraberlik içerisinde olmalarını temenni ediyorum. Bugün İslam dünyasında özlenen huzur ve barışın yolu Resulullah'ın torunları Seyit ve Şeriflerden geçer değerli kardeşlerim. Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine emanet ettiği Ehl-i Beyt'ine gerektiği gibi sahip çıkılırsa bu problemleri de beraber aşmış olacağız. İslam coğrafyasında yaşanan olaylar ve katliamların tablosuna bakıldığında Afganistan'da, Pakistan'da, Irak, Suriye, Libya, Somali, Sudan, Fas, Tunus, Yemen, Mısır ve hepsi de kan revan içerisindeler. Bu durumda olan birçok İslam ülkeleri de vardır. Manası sevgi ve barış olan kardeşliği, hakkı, adaleti ve merhameti Öğütleyen, İslam dinini ve onun yolu ve esaslarını gösteren yüce rehber, Kur'an-ı Kerim'i yanlış yorumlayan ya da cehaletlerinden dolayı yanlış istikametlere götürenler ve gaflet içerisinde olanlar yüzünden İslam dünyası asırlardır huzur ve barış esenliği muhtaç hale gelmiştir. Peki ne yapmak lazımdır değerli kardeşlerim? Yüce Allah'ın anayasası Kur'an-ı Kerim'i ve İslam Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın Ehl-i Beyt ile ilgili buyurduğu sahih hadislerini dosdoğru yorumlamak ve mübarek Ehl-i Beyt'ine, seyitlerimize sahip çıkmakla lazımdır. Nasıl sahip çıkacağız? Cuma hutbelerinde mutlak surette Resulullah'ın Ehl-i Beyt'inin torunlarını Müslümanlara anlatacağız. Anlatmadığımız müddetçe İslamiyet'in birlik ve beraberliğini sağlayamazsınız. Değerli kardeşlerim, özellikle Diyanet İşleri Başkanı ve yetkililerine sesleniyorum. Siz Cuma hutbelerinde ve beş vakit namazda cami cemaatine Ehl-i Beyt'i, seyitleri anlatmadığınız müddetçe İslamiyet'in ve ülkemizin birlik ve beraberliği sağlayamazsınız. Müslümanların da Ehl-i Beyt'i sevmeden, onların sevgisi olmadan, onları tanımadan yapılan ibadetler, görülen ilim ve irfan, Yüce Allah'ın katında ne kadar geçerli olabilir? Yüce Allah Hazreti Peygamber'e itaatı farz kıldığı gibi risaletine karşılık bütün müminlere onun Ehl-i Beyt'ini sevmelerini farz kılmıştır. Değerli kardeşlerim, bu emir Kur'an ve sünnet ile sabittir. Hakikati idrak etmek için şu birkaç ayet bile yeterlidir. Ey Resulüm de ki ben bu yaptığım tebliğ görevine karşılık sizden Ehl-i Beyt'imi sevmenizden başka bir ücret istemiyorum. Şura 23. Ehl-i Beyt Allah sizden her türlü fenalıktan, günah, azap, necis ve murdar şeylerden beri kılmak ve sizi tertemiz yapmak ister. Ahzab 33. ayet. Eğer Allah'a ve hak ile batılın ayrıldığı gün, iki ordunun birbiriyle karşılaştığı gün, Bedir Savaşı'nda kulumuza indirdiğimize inanmışsanız bilin ki ganimet olarak aldığınız herhangi bir şeyin beşte biri Allah Resulüne ve onun akrabalarına, ehl-i beytine, yetimlere, yoksullara ve yolcuya aittir. Allah her şeye hakkıyla kadirdir. Enfal 41 değerli kardeşlerim. Ehl-i Beyt Hamse-i Ali Abadır. Resulullah kendisi başta olmak üzere abası altındaki Hazreti Fatıma, Hazreti İmam Ali Mürteza, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'dir. Başka hiç kimse değildir efendim. Kim ne diyorsa yalan söylüyor.
Bu farklı bir seçilmişliktir. Allah tarafından seçilmişler bunlar. Nitekim Ehl-i Beyt'i canı gibi seven Resulullah'ın mübarek hanımı Ümmü Seleme annemiz de aba altına girmek istediğinde Hazreti Peygamber Efendimiz ona şunu buyurur. Sen hayır üzeresin. Ahmet bin Hanbel, ispatlı şeyler, İbn Cerir. Bu yüce zevat İslam'ın direkleridir, kaideleridir. Bu yüce zevat ve değerler Arap, Acem, Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Boşnak, Şii, Alevi, Bektaşi hepinin ortaklaşa şeyidir kardeşim. Birbirimize kenetleyeceğiz, birbirimizi seveceğiz, birbirimizi ötekileştirmeyeceğiz. Siz birbirimizi ötekileştirdiğimiz takdirde bu ülkemizin birlik beraberliğini sağlayamazsınız. Değil ki ülkemiz, bütün dünyadaki İslam aleminin birlik beraberliğini sağlayamazsınız değerli kardeşlerim.